Kendimi o kadar zor tutuyorum ki, o kadar zor tutuyorum ki imdat diye bağırmamak için zor tutuyorum kendimi. Ben kendi ellerimle sevdiğim adamı başka bir kadına doğru ittim. Bana yardım edin diye bağırmamak için kendimi zor tutuyorum.
Sensiz kötüyüm, beterim, çıkmam sokağa.
Sana ihtiyacım var.
Seni çekerim.
Hem de çok ihtiyacım var Ece.
Sensiz kötüyüm, beterim, çıkmam sokağın biriyim. Öksüz kaldım gidişinle.
Kaçalım Nesli. Başka bir şehre gidelim. Hatta başka bir ülkeye yerleşelim. Bak yemekleri sen yaparsın. Ben de gider alnımın teriyle para kazanırım. Kaçarın yok, buna mecbursun.
Efsane işte ya. Bir kız kuş olup uçarsa o sevdada dillere dolanır, destan olur.
Sevdalılardan biri ölürse destan olur. Yaşarsa?
Hı. Yaşarsa?
Yaşarsa yalan olur.
Cahit, kız arkadaşın var mı?
Vardı abi. Şimdi yok.
Ya kafanı dinle, boş ver.
Olur abi.
Özlüyor musun?
Özlüyorum.
E niye ayrıldın?
Öldü abi.
Deyəcəm ki, qovuşmağa qoymadılar bizləri ayrılarken.
Kuzey Yıldızı yirmi yıl önce de sevmiyordu. yirmi yıl sonra da sevmeyecek. Anladın mı? Bundan sonra Kuzey hiç kimseyi sevmeyecek.
Sen beni görmezden gelebilirsin. Söylediklerimi duymayabilirsin. Hatta beni yok da sayabilirsin ama ben senden asla vazgeçmeyeceğim. Ben seni çok seviyorum.
İhtiyacı var ruhumun sevgine, ihtiyacı var.
İnsan en çok nereden kırılıyor biliyor musun? İnandığı yerden. Ben inanmıştım ona. Hiç şansımız olmasa bile en azından kalbinde bir yerim olduğuna inanıyordum.
Aşk için ölmeli. Aşk o zaman aşk.
Aşk için ölünmez. Aşk için yaşanır arkadaşlar. Ama en önemlisi aşk gerektiğinde vazgeçmektir. Eğer duyduğun aşk etrafındakilere zarar veriyorsa onurlu bir şekilde arkanı dönüp gitmektir aşk.
Seni sevdim. Seni çok sevdim. Aşk bu mu, değil mi? Bilmiyorum. Ama benim şuramda senden başka hiçbir şey yok.
İyi hissetmiyorum ben.
Ya ben çocuktum, geçti bitti bitti desene bana bitti.
Geçmedi! Geçmiyor! Ya ben ne kadar söyledim bunu kendime, sen biliyor musun? Ben her gece dua ediyorum Allah Allah bana kurtar bilmem diye ama olmuyor. Olmuyor abi.
Ulan abi senin o. Abi.
Değil, değil. O benim sevdiğim adam. İçimde yaşanan umuda engel olamıyorum. Çok utanıyorum. Abi çok utanıyorum. Ben Kafkas'ı çok seviyorum.
Nasıl severim? İnsan olsun yeter bize ya. Aldatmasın böyle, sevsin, sadece sevsin, başka bir şey istemeyiz. Aldatılma değil de uzun bir yarı yolda kaldım. Bak şu an elim ayağım titredi abi.
Konuştukça insanın derdi azalırmış ya, paylaş.
Azalmıyor bende. Bak unut, unutmuşum ne güzel sigaramı yaktım. Ben onu Allah'a havale etmedim. Allah'a emanet ettim ben onu. Allah'a emanet olsun. Ben onu severek öleceğim. Onu severek toprağa gireceğim. Onu da yukarıda bekleyeceğim. Elbet bir gün gelir.
Ben pek iyi değilim. Seni çok özledim. Bizim seninle yani hiçbir şansımız olamaz mıydı?
Olamazdı Güneş.
Tamam mı? Benden de uzak dur. Buralara bir daha gelme. Gelme abi, git diyorum.
Ya ne amma abarttın ya? Bir şey yok ki bunda.
İstemiyorum seni ya. Senin ne işin var ya bizim evde? Ne yapıyorsun sen burada? Senin amacın ne? Ben sana ait hiçbir şey istemiyorum abi. Git buradan. Git. Ne bakıyorsun?
Sende de bana ait bir ciğer var. Onu nasıl yapalım?
Eskiden hep benim için ağlardın. Şimdi Koray için ağlıyorsun.
Niye hep ağlayan ben oluyorum ya?
Seni benden almalarına izin veremem Reyhan.
Seni benden alırlarsa?
Sana söz veriyorum. Yemin ediyorum. Ne seni benden almalarına ne de beni senden almalarına izin vereceğim.
Çok sevmeme rağmen terk ettim. Ee, terk ettikten sonra gittim günlerce ağladım, aylarca belki yıllarca ağladım. Unutuncaya kadar ağladım ama ben başardım, unuttum hepsini birden.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben alıştım sanıyorum. Ama her seferinde canım çok başka acıyor be Kemal.
Are you gonna miss your mom?
No.
No?
Ben ölmekten çok korkuyorum Münir Bey. Hatta sana bir sır vereyim. Bu dünyada herkes ölse, bir tek ben kalsam ona bile razıyım. Düşün. O yalnızlığa bile razıyım.
Anne melek öldü. Yok artık anne, kollarımda öldü, hiçbir şey yapamadım.
Şairin güzel bir lafı var. Kadınla erkek eşittir güya hak defterinde. Boşandığında kadına dul derler, yazmaz erkeğin kimliğinde. Yemeğin tuzu yoktur, gömlek ütüsüzdür diye katlanır her türlü köpeğe. Öyle erkekliği tarladaki böcek de yapar, sokaktaki köpek de.
Ben nerede yanlış yapıyorum? Sevdiğim için, her şeyimi feda ettiğim için mi? Ben nerede yanlış, yanlış yapıyorum?
Benim kıymetli, benim her şeyim olduğunu hissettirdiğim için mi yanlış yapıyorum? Ben çok mu belli ettim sana sevgimi, aşkımı? Benden çok mu eminsin? Ben nerede yanlış yapıyorum? Ben nerede yanlış yapıyorum ya?
İçtiğim şaraptı hayalin, yakar bir.